Çocuklarımızı düşünmeyelim mi? Bize sıcak da onlara değil mi ay? Tabii ki de düşünelim. Bugün onlara sıcak çikolatanın soğuk versiyonunu yapacağız. Şekerimizi koyuyoruz önce. Göstermedim. Şöyle minik bir kavanoza. Ardından kakaomuzu koyuyoruz. Bazı anneler ki bence de haklı olabilirler. Ee, çocuklar kafein tüketsin istemiyorlar. Aynı kavanoza yine kakao koyuyoruz. Oranını kendiniz ayarlayabilirsiniz. Çok koyu olmasını istemeyebilirsiniz. Ben bitter kakao kullandım. Şöyle çikolata sosum var. Birazcık da ondan ekliyorum. Hatta şu kaşığı çıkarayım, öyle yapayım. Ekliyorum böyle. Çok az süt. Suyla tadı olmuyor hanımlar. Bence e, sütle yapmanız daha iyi olacaktır. Güvenin bana. Shake'liyoruz. Yine tabii ki de. Ardından sütümüzü shake'leyeceğiz. Havalar o kadar sıcak ki çocuklara da yazık yani. Onlara da bir şeyler yapalım. Hep bize hep bize olmuyor. Bencil olmayalım değil mi? Bu oldu. Şöyle bir rengi oldu. Ben bitter kakao kullandığım için. Bardağımı da süslüyorum yine. Şöyle. Bana bazıları diyor ki çok konuşuyorsun videoda. Öyle mi? Yorum yapın, söyleyin bana. Şöyle yaptık. Yine kavanozumuza sütümüz için buzumuzu attık. Kavanozumuza yine sütümüzü ekliyoruz. Az ekliyoruz. Küçük bardağı yapıyorum ben. Siz nasıl tercih edersiniz bilemem. Bardağım şöyle. Önce kakaomu ekliyorum. Hoppa. Çok lezzetli görünüyor. Umarım öyledir. Hoppa. Böyle süsleriz de. Çocuklar da bayılacaktır. Bazı çocuklar neden sen içiyorsun da ben içmiyorum falan diyor ya hani. Hazır. Bakalım mı? Şu an resmen çikolata içiyorsunuz. O kadar lezzetli oldu ki. İlla çocuklar için değil tabii ki de kendiniz de kullanabilirsiniz. Yapıp içebilirsiniz. Şeker yerine bal da kullanabilirsiniz. Gerçekten enfes oldu. Afiyet olsun.